Sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Hazır mısın ama?
Söyle, hazırım.
Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam?
Allah.
Ne buldun onda söyle, ne var bende olmayan? Boğuluyorum inan, geceyi taktım içime. Yine de sen mutlu ol, ben sana kıyamam. Nasıl ama?
E senin sesin çok güzelmiş. Sen ama yanık okuyorsun ha.
Tabii tabii biz şimdi öyle öyle. E